Sevgili dostlarım, hepinize günaydınlar. Bugün gerçekten oldukça zorlu bir güne başlıyoruz. Yani günün elle tutulur hiçbir tarafı yok diyebilirim. Yani günün en güzel dönemi ne zaman derseniz yine sabah saatleri, öğlen saatlerine kadar biraz daha güzel, iyi bir ortam var diyebiliriz. Ya da iyi bir ortam demeyelim de zararlı bir durum, çok zararlı bir durum yok diyelim. Bugün Ay Yay burcunda ilerlemeye devam ediyor. Ay öncelikle Venüs'le ve Neptün'le zorlu açılar yapacak. Yani bu üçlü kombinasyonun zorlu açılar içinde olması işin açıkçası başta ilişkileri çok zorlayacaktır. Yani ilişkilerde aldatılma ya da yanılgıya düşme, kandırılma veya yanlış bir ilişkiye çekilme gibi etkiler yaratabilir. Birbirinizi yanlış anlamanız, birbirinize hayal kırıklıkları yaşatmanız mümkün olabilir. Yani bu birlikte olduğunuz kişiyle de olabileceği gibi aynı şekilde ortak iş yaptığınız insanlarla da karşınıza gelebilir veya çok yakın bir arkadaşınızla böyle bir durum yaşayabilirsiniz. O yüzden ilişkilere özellikle çok dikkat etmemiz gereken bir gündeyiz. Yine estetik, güzellikle ilgili, kişisel bakımla ilgili konularda yeni bir şeylere bugün girmeyin derim. Çünkü buralarda yine hayal kırıklıkları yaşamanız, istediğiniz şekilde sonuçlar alamamanız oldukça muhtemel. Yatırım yapmak için de yine güzel bir gün değil maalesef. Bu tip konulardan da geri durmanızı tavsiye ediyorum. Her türlü yanılgıya müsait açık bir gündeyiz işin açıkçası. Akşam saatlerine doğru bu sefer Ay Merkür'e karşı karşıya geliyor. Merkür Ay karşıtlığı ise ciddi şekilde kararsızlık yaratır. Kafayı çok karıştırır. Ne yapacağınızı bilemezsiniz. Yine iletişimi oldukça zor bir hale getirir. Karşılıklı şekilde derdinizi anlatmanız, karşınızdakini anlamanız oldukça zorlaştığı anlardır. Kafalar oldukça karışık bir dönemdir diyebilirim. Bu oluşum da işin açıkçası imza atmak, bir karar almak için hiç ideal bir ortam değildir. Toplantılar, görüşmeler yapmak için yine ideal bir günde değiliz. Anlaşma, imza içeren konularda yine aksiyon almanızı tavsiye etmiyorum bugün. Yani önemli bir görüşmeniz varsa, toplantınız varsa ertelemeye çalışın. Ya da bugüne öyle bir görüşme veya toplantı koymamayı deneyin derim. Akşam 20.35'ten sonra ise ay boşluğa giriyor. Ayın boşluğu olduğu dönemler ise biraz belirsizlik içeriyor, isteksizlik. Yani böyle ne yapacağınızı bilemezsiniz. Kafanız karışık olur. Yani o dönemlerde de yeni bir başlangıç yapmayı önermiyoruz. Yani akşam saatlerinde dinlenerek, önemli bir aksiyon almayarak geçirmenizi tavsiye ediyorum. Yani işin özeti ölü bir gündeyiz. Yani bugün önemli hiçbir aktivite ve aksiyon almamanız sizin faydanıza olacaktır. Günün mevcut rutinlerinizde devam ettirin. Yani kimseyi ile önemli girişimler birlikte yapmayın ve böyle sert diyaloglara girmemeye çalışın. Kendinize çok iyi bakın, dikkatli olun. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.